Domatesleri topladım. Bayağı domates ettim maşallah. Bunlar hep salkım domates. Şimdi salkım domates. Şu salkım domates bir tane bir fide vardı. Ee, bu kurudu ya. Bir kere domates verdi, kurudu. Erken mi ektim yoksa hibrit tohum mu onu bilmiyorum. Şurada pembe domates var bir tane. Bunlar pembe domates. Şunlar. Bak şurada sivri sivri. Allah, domateslerim döküldü. Bunlar böyle sivri sivri oluyor, anlamadım. Gerçi sonra yuvarlak mı oluyor bilmiyorum ki. Bunlar pembe domates. Manavdan, manavdan aldığım domatesler çok tatlıydı. Onların tohumunu ektim. Şurada bak. Çiğ ay çekirdeğini ektim. Ay çekirdeği çıktı. Şu dört tane. Çiçek açıyor ya. Ben zannettim adam boyu kadar uzayacak. Şimdiden çiçek açmaya başladı. Saksının küçüklüğünden herhalde uzamıyor. Kökünün yere değdiği oranda büyüyor galiba bu. Ay çekirdeği. Şu pembe domatesler kalsın. Bunlar pembe domates de küçük kaldılar ya. Şurada karanfil açmış bir tane.
Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.